Aa, Çinli.
Evet, üstelik masörüm. Masaj yapayım.
Hey dostum ya.
Hadi gel masaj yapayım. Sizin bizimle alıp veremediğiniz ne tatlım ha?
Benim kimseyle bir alıp vermediğim yok ya.
Bizim sizinle bir alıp veremediğimiz nedir ha?
Artık ona sen karar vereceksin.
Bak az önce seni çekiştirdim. Fakat şimdi duruyorum.
Salaklaştın sen iyice.
Alo. Ha gel.
Buyur Mamo.
Telefondayım canım bir saniye. Evet. Tamam. Okidoki. Okey dostum.
Sen biliyor musun balıkların kaç mevsimde neler yaşadıklarını?
Ya bu mahoyu alsanıza kurban olayım ben size. Ya geldim.
Araya birisi mi giriyor?
Gitmek bilmeyeyim. Tamam arayacağım ben sizi. Can ben. Balığa çıkmadık ya.
Hangisi?
Hangi?
Hangisi?
Ya balığa diyorum ya. Ya balığa çıkalım diyorum.
Ya o balığa saat 5'te çıkılır. Çok geç kaldık. Öğlen vakti, akşam üzeri oldu.
Yapma ya. Çıkılmaz mı bu saatten sonra?
Ya evet.
Ya bir kalk git. Nasıl içime oturdu ya? Nasıl balık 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 böyle içim dışım balık.
Yemeden balık nasıl içine oturur onu anlayamıyorum.
Ya balık dediğin, balık dediğin yeme de yanında gevşe olur zaten. Kurban oldum.
Ya o dediğin o balık değil o. Değil o.
Evet, kaçma, gel buraya. Kaçma. Bugünkü dersimizde üçgen. Şimdi biliyorsun üçgenin iç açılarının toplamı üçgenine göre değişiyor.
Evet doğru söylüyorsun. Katılıyorum hocam. Devam et hocam. Arkandayız, izindeyiz. Hep seninleyiz hocam.
Ancak zaten yamuğun arkasında, onun üçgenin arkasında.
Hayır hayır, üçgenin arkasındayım. Yamuğun arkasında değilim. Senin arkandayım.
Şu tebeşiri şuradan alsana, kullanamıyorum ben şimdi bu arada.
Neyi?
Tebeşir, tebeşir.
Ya tabii tabii.
Ucunu da kır da gıcırdamasın.
Doğru söylüyorsun. Ne yapmamı istiyorsun hocam?
Artık sen yakaladın ya, istediğini yaptın.
Evet, kim demiş bir Çinli ve bir siyahi bale yapamaz diye?
Evet.
Öyleyse 1, 2, 3. 1, 2, 3. Sağ ver, sola ver. Ne güzel anlaştık değil mi? <laughs>
Harlem'de var ya, bizi böyle görseler acayip dalga geçerler ha.
Manyak olur adamım.
Evet. Bitti. Daha yeni bitti. Az önce bitti. Şu an, şimdiki zaman. Bak şimdi buradayım. Az önce oradaydım.
Sen beni delirttin.
O az önceydi.
Doğru söylüyorsun.
Anam yine.
Hamsi balıkları da aynen senin kaçtığın gibi kaçıyorlar ama kimden kaçıyorlar sor bakalım.
Sen neden doktor yanını yarım bıraktın?
Ben neden bıraktım? Çünkü beni Türkiye'ye çağırdılar. Doktor Yamı şeydeydim, Amerika'daydım.
Bütün.
Amerika'daydım.
Evet.
Gülmeyin lütfen. Burada profesyonellik işliyor. Ne yapmaya çalışıyorsunuz?
Doğru söylüyorsun Maho.
Yani tabii ki Maho. Hangi Maho?
Sen dil altı haplarını aldın mı bir?
Ben. Bir.
Evet, aldın mı?
Bir, ikiye geç. Cevabını hepten vereceğim. Toptan vereceğim.
Maho, seninle gurur duyuyorum.
Ama bana...
Evet sevgili öğrenciler, bugünkü dersimizde konuysa... Ya dur be. Bugünkü dersimizde konuysa silindir. Dur. Aa. Öyle silindir olmaz evladım. Hiçbir şey yapmadan dur. Silindirin alt tarafında bir çember, üst tarafında bir çember, geri kalanıysa 1,5 İskender efendim.
Levent Bıçkıcı'ya çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Tebrik ediyoruz aynı zamanda ve hemen mahşer geldi. Şimdi mahşerin sorularını alacağız. Bu iki kişi hangi aracın içinde?
Konuş Osman Tan.
Dördüncüyü almadık.
Ha, çok özür dilerim, tabii ki birisini seçeceğiz. Kim gelmek istiyor? Levent Bey beni çünkü şey yaptı yani. Oyunculuğuyla beni öyle bir etkilediniz ki oyunculuğunuzla. Evet. Siz bir bayan yok mu? Bir tane de bayanlardan birisini alalım. Tamam canım. Hemen alıyoruz.
Yapacağımı biliyordum ama neyse.
Nasıl?
Ya biz ilk defa katılıyoruz ve bu araya çıkacağımı biliyordum niyeyse.
Ne acıklı.
Güçlü bir sezgisi var.
Peki. İsmin ne?
Hande.
Gelsene böyle ön tarafa doğru ki görün bari.
Ay ben de 5 dakikalık şöhretlere mi katılayım yani?
Vay.
Yani
Mesaj iyiydi.
Vay be.
Biz sadece paylaşıyoruz burada yani.
Hande.
Başka kaygımız yok.
İlk defa geldin. Mikrofona lütfen.
Evet.
Peki ilk defa mı izliyorsun?
Hayır.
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 Ya biz etüt ediyoruz sizi.
Hı?
İnternette de bakıyoruz. Bayağı takipçiniziz yani. Ayrıca.
Allah Allah. İyice tuhaflaş. Bu saatler işte. Bunlar bu saatler.
Vakti geldi, vakti geldi.
Garipleşmeye başlıyor bu saatte benim yani. Herkes, özellikle seyirci tuhaflaşıyor. Bu arada sen nasılsın?
İyiyim. <laughs> İzlemeye devam ediyorum.
<laughs> Yarınki seti düşünüyor şimdi. Eyvah diyor.
Yok, şu an düşünmüyorum.
Peki.
Şöyle bir.
<laughs> Hande kaşınıyor şu anda. O tamamen olaydan koptu. Peki. Tamam Hande'cim, yerini alabiliriz seni.
Burak.
Bu iki kişi yani Ayhan ve Burak nasıl, hangi aracın içinde? Evet.
Evet.
Oturgaçlı götür geç.
Oturgaçlı götür geç. <laughs> Oturgaçlı götür geç. Çok güzel. Başka?
Kay kay.
Kay kay güzel. Kay kay diyoruz. Tamam. Burak ve Dilek bu iki kişi ne toplantısı yapıyor? <laughs> Evet.
Zümre öğretmenler toplantısı.
Veli öğretmen mi? Ne anlamadım.
Zümre öğretmenler toplantısı.
Zümre. Zümre öğretmenler toplantısı. Ne demek o?
Bu Zümre öğretmenler toplantısı.
Neyse boş ver, vazgeçtim, tamam.
Hep aynı kişiler söylüyor. Ortadan hiçbir şey yok.
Geyik toplantısı.
Geyik toplantısı. Güzel, geyik toplantısı. Bu saatte bu kadar olur artık yani. Hande ile Dilek için bir müzik aleti.